Merhaba çocuklar. Ben Ay. Ben, gökyüzünde parlayan, gece size gülümseyen parlak yuvarlak bir gezegenim. Geceleri gökyüzünde gördüğünüz o büyük, parlak ışık benim. Bazen tam yuvarlak olurum, bazen ise bir dilim peynir gibi görünürüm. Bu şekillerime ayın evreleri denir ve her gece farklı bir yüzümü gösteririm. Ben, dünyanın en yakın arkadaşıyım. Onun etrafında dolanırım ve bu yüzden her gece beni görebilirsiniz. Dünyadan çok uzakta gibi görünebilirim ama aslında ona çok yakınım. Gökyüzündeki yıldızlar gibi değilim. Ben hep burada, dünyanın yanında dururum. Geceleri size ışık saçmak benim işim. Yıldızlarla birlikte gökyüzünü aydınlatırım ve geceleri size eşlik ederim. Benim yüzeyim çok farklı. Burada ne ağaçlar, ne denizler, ne de hayvanlar var. Ben, büyük kraterlerle doluyum ve sessizim. Ama bu beni yalnız hissettirmez, çünkü dünya hep yanımda. Biliyor musunuz? Bazen dünyanın gölgesi üzerime düşer ve beni saklar. Buna ay tutulması denir ve bu da benim için çok heyecan verici bir olaydır. Tüm bunları sizinle paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Siz uyurken ben gökyüzünde nöbet tutarım ve rüyalarınızı aydınlatırım. Hepinize güzel geceler dilerim ve unutmayın, ben hep buradayım, gökyüzünde, sizin dostunuz olarak parlamaya devam edeceğim. Hadi, bir sonraki gece gökyüzüne bakın ve bana el sallayın. Ben de size parlak bir gülümsemeyle karşılık vereceğim.